Hepinize bugün Aslı Yaren ve İnci ile birlikte ve tabii ki de benimle birlikte arkadaşlar telefon kılıfı alışverişi yapacağız.
Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye fark ettim mi? Bak ben siyah, İnci beyaz.
Evet, siz siyahla beyaz gibisiniz, ayrılamazsınız. <laughs> Herkes şimdi çok merak etmiş arkadaşlar. Ne zamandır abla telefon kılıfı çekmiyorsunuz diye. Bir dakika <laughs> Aslı Yaren. Telefon kılıfı videosu istiyorsunuz biz de.
Ya şuna ay İnci ödümü patlattın.
Selam. Ne haber?
Şey, kanka arkadaşım
Hayır. Bir şey söyleyeyim mi? Aslı Yaren'in anneannesini geçen gün köpek ısırdı.
Biraz vlogda da Totosundan.
<laughs> Evet, bunu söylemiştik. <laughs> Evet, şimdi çarşıya geldik ve bir sürü telefon kılıfı mağazası gezeceğiz ve ne yapacağız?
Evet.
Telefon kılıfı alacağız.
Evet.
Hazır mısınız?
Skala kilit.
Şimdi arkadaşlar siz bu kadar videoları istiyorsunuz, istiyorsunuz.
Anahtarı bende.
Ne yapmıyorsunuz?
Like atmıyorsunuz.
Like atmıyorsunuz. Ve ne yapmıyorsunuz?
Abone olmuyorsunuz.
Abone olmuyorsunuz. Neden arkadaşlar?
Neden arkadaşlar?
Hepsi bedava arkadaşlar. <laughs> Biz sizin için de çarşılara kadar geldik, değil mi Aslı Yaren?
Arkadaşlar bitti. Evet.
O yüzden herkes like atıp maşallah, inşallah <laughs> like atıp abone olup kanala işte bir şeyler yapın.
Maşallah.
O zaman başlıyoruz.
Hadi başlayalım.
Önce bir yere geldik. Buradan jelibon alacağız arkadaşlar. Burada çok jelibon varmış. Senem teyzemiz burayı bastı şu an.
Onlar
Ya bunlar ne? Arkadaşlar çok değişik bir şey bulduk.
çok iyi, ne kadar alalım bunu.
Bu neymiş? Burada çok değişik bir şey varmış. Bunu çok merak ediyorum gerçekten. Ne kadarmış sordun mu? Sor bakayım bir. Evet, şundan.
Arkadaşlar bundan almaya karar verdim.
Evet, 100 liraymış. Alacağız. Bakalım içinden neler çıkacak.
100 lira çok ucuz.
Bebek mi çıkıyor içinden?
Evet.
Tamam. Şimdi burada böyle jelibonlar var. Senem teyzeniz burayı fethedecek şu birazdan. Aşkım.
Arkadaşlar çok güzel şeyler var.
Evet.
Mesela bir gün şey yapalım. Bir gün boyunca şekercide kaldık.
He.
Her şeyi götürdük.
Süper süper video.
Arkadaki abi.
Evet şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar birinci kılıfçıda bunlar benim için değil.
Ay şuna bakın. Bu senin için değil mi?
Ama
Değil. Gel hadi içeri gir bakalım bakalım. Güzel. İç, iç aşkım. Ben
abi iPhone 12'ler nerede? Burada var.
kolay gelsin. Şöyle şimdi bir yere geldik. Ana şunlara bakın. Çok güzel. Kolay gelsin. Şunlar da çok güzelmiş. 12'ler neresi?
Büyük ihtimalle burası 13.
Bakayım. 14, 13. Şunu şurayı çok merak ediyorum. Burası mı? Şurasıymış arkadaşlar. Bakalım şöyle. Burada iPhone 12'yi de. Bu çok hoşuma gitti ama bu bizim değil arkadaşlar. Şurada 12'ler de bunlar çok sade. Evet, bizim istediğimizden yok arkadaşlar maalesef gene.
Gidelim.
Hadi gidiyoruz.
Ben
Yürü bakayım.
başka yerden bakalım.
Hadi. Şimdi başka bir aksesuarcıya geldik. Bakalım burada iPhone 12 var mı?
Evet. Böyle bıcır bıcır şeyleri çok hoşuma gidiyor.
Aa, arkadaşlar şunları şey böyle yapıştırıyorsunuz telefonun arkasına. Her yere yapıştırabiliyorsunuz.
Aa.
Gayet mantıklı bir şey bu.
Ha, güzel bir şeymiş evet. Burada bakalım nasıllar var. Şu ayıcıkları falan çok seviyorum arkadaşlar. Bu arada Temu'dan çok güzel şeyler aldık. Ay şunlara bak. Çok güzel.
Burası iPhone 12.
12 bunlar mı? Ha, çok güzel. Çok güzelmiş bu. Burada gene çok sadeler var değil mi?
O zaman yerine
Aslı Yaren. Dur İnci bakıyor. İnci'nin yanına gidelim hadi. Ya şurada bir tane kılıf gördüm. Çok güzel ama kesin bizim değil. Bakın şuna bakabilir miyim? Şu. <laughs> Ya çok güzel.
Onlar 14. Anne, 14 Pro.
Aa, baksanıza.
Ben bunu anneme alayım arkadaşlar.
Çok güzel.
Takar annem.
<laughs> Aynen. Şuna baksanıza Aslı Yaren, çok güzel değil mi?
Benim sıramda çok da bir şey yok. O yüzden ben
Evet. Bunlar var ama bunlar da 14 arkadaşlar maalesef.
Benim de yok.
Hadi gidelim başka yere bakalım.
Keşke bir telefon üretseler. Tüm kılıflar olsa değil mi?
Evet ya doğru söylüyorsunuz. Bence süper. Şimdi yol üstünde jelibon molası verdik arkadaşlar.
Evet. Bunlar ne?
Arkadaşlar şimdi ben burada bir tane kılıfçı biliyorum. Orada güzel şeyler var. Hadi gidelim.
Kanka şu mochi falan mı?
Hadi oraya.
O ne öyle?
Evet kılıfı daha önce de buralara bakmıştık. Yeniler gelmişti belki arkadaşlar. Geçin bakalım. Bunlardan istiyoruz aslında.
12 ve 13'lerle.
Şunlar çok güzel. Kolay gelsin. Ay şunlar çok güzelmiş.
13 mü?
O çok güzelmiş gerçekten.
Arkadaşlar 13 mü?
Bakayım. Çok güzel.
Güzel ama sert mi? He tamam yumuşak.
Bu senin telefonun mu?
Hı hı.
Hı? 13.
Ama
Hangilermiş?
Bilmiyorum.
Hangileriymiş?
Öyle dedim.
12'ler evet. Ya bu da çok güzelmiş. Bunlar çok güzel. Şurası mı? Şurası 12'ymiş. Daha önce biz buradan 2-3 kere kılıf almıştık arkadaşlar.
hı?
Bakayım. Aa bunlar çok... Aa, şunlar çok güzelmiş. Bir saniye bakacağım. Aslı Yaren.
Ben de şuradan.
Bakayım. Baksanıza. Arkadaşlar bu çok güzelmiş. Çok hoşuma gitti. Bu da çok güzelmiş.
Evet.
Ama en güzel sanki bu değil mi? Hangisi sence en güzel Aslı Yaren? Bakayım İnciş.
Bence bu. 13 ve 14 aynıymış bu.
Ha, hangisi?
Bak. Bence bu.
Evet bu çok güzelmiş gerçekten. Ama bu da çok güzel. Üçünü de çok beğendim. Bunların fiyatı ne kadar ablacığım? 200 liraymış. Bence gayet iyi. Bakayım. Aa o da çok güzel.
Ama yine bunun altlığı var ya, burası da aynası.
14 mü? İşte ben de böyle istiyorum aslında. Kapaklı istiyorum.
Aslında 14 bu, biliyor musun?
Evet 14'müş. 12.
Senin telefonunla benim telefonum uyuyor.
Benim 14 Plus yalnız. Benimkine uymuyor. Şöyle bir kılıflar var. Aa şuna bakar mısınız? Bu çok güzelmiş.
Arda.
Arda'nın telefonu evet. Arkadaşımız Arda'nın telefonunu alabilir bu. Bu da çok tatlı.
Çok güzel. Bu Arda'nın telefonu.
İnciş buldu. Aa bu çok güzel.
Anne bana da al.
İşte böyleler evet. Bunlar çok güzel.
Bershka'da var bunlar.
Bunlar bir internet sitesinde de var. Benim Instagram'dan takip ettiğim bir internet sitesi.
Evet onun çok iyi.
Evet onlar gerçekten çok...
Onunkiler daha güzel bundan.
Aa evet burada daha güzel değil mi?
Bak senin dediğin boş.
O şeyler.
Evet. Şunlar çok güzel bu arada. Bu sene moda bunlar. Bu çok güzelmiş İnce. Bunu çok beğendim ben gerçekten.
Gayet iyiymiş bu arada.
Alacak mı?
Alacak mısın?
Aldım ya.
Ne kadar onlar?
Bence
Burada var. Şunu yukarıdakiler var.
daha biraz daha bakalım.
Şimdi bir yere daha geldik. Bakalım burada neler var. Aa, baksanıza şunlara. Şunlardan iPhone 12 var mı? Şu tarzlardan. Şunlardan.
Bu tarz.
Şunlardan.
Var abla bak burada 12 var.
Çok güzel. Gelin bakalım.
13 var mı abla?
Arkadaşlar burada bayağı model gelmiş bu sefer. Geçen geldiğimizde de buradan almıştık birkaç tane. Aa, Yaren bak o kelebekliden gelmiş.
Bunlar da dahil mi abla? Bunlar var mı?
Onlar da ekstra.
Ne kadar onlar? Şu çok güzelmiş.
Bunlar mı abla?
O kelebekli olanlar.
Bunlar 300. Bu da 300.
Bakabilir miyim ben?
İnci.
Çok güzel.
Sen de kendi telefonu ben de bakayım var.
Harika.
Ama bu benim mi?
Arkadaşlar bu çok hoşuma gitti.
13'lü var mı? Ama bu 3 sanki 3 kaldı.
13 burada bak. O başına geliyor. Yoksa
He.
Bakayım.
12 12 Pro bak.
He tamam.
Böyle.
Tamam. Bu çok güzel
Aynen.
Deneyelim istiyorsan.
Bunlar çok güzel. Bir deneyelim evet. Bir bakabilir miyiz? Evet. Burada böyle başkaları da var. Şunlar da var arkadaşlar. Çok güzel.
Evet arkadaşlar ben onu çok beğendim.
Biz daha önce buradan kılıf almıştık arkadaşlar. Buranın kılıfları güzel, beğeniyorum.
Bence arkadaşlar İnci de az önce aynısını gördü ya.
Aa, oha çok iyi.
Bakayım. Bakayım. Çok güzel oldu.
İnce.
Evet. Ama benim kılıfımın rengi kırmızı.
Aslında kırmızı daha güzel.
Bence çok güzel oldu değil mi?
Simlerine, hologramlarına daha bayılıyorum.
Evet evet. Ben de çok beğendim bunu.
Bak bundan da deneyelim.
Çok güzel. Başka, evet başka ne var çeşitler?
Ya da bu da çok güzel duruyor.
Ay şu mavi olan.
Bu mu?
O mu?
Yok hayır şurada çiçekli olan.
Ondan aldık daha önce buradan.
Evet ondan evet.
Flowers'la aldık ya. Bunu.
Evet buradan aldım.
Arkadaşlar böyleler var. Şunlar var. Bir de şöyle varmış. Bir de bu var. Ama bence en güzeli bence bu Aslı Yaren. Çok güzel oldu.
Ama şey şurası çok evet pek hoşuma gitmedi.
Beğenmedin mi orayı? Tamam. O zaman gezmeye devam ediyoruz.
Aynı ol.
Gezmeye arkadaşlar.
Arkadaşlar çok iyi telefon çarmları var.
O neye bakayım?
Gerçekten çok iyi.
O charm. Aa ne kadar güzel. Sizin sevdiğiniz kılıfların charmları. Aa bakayım.
Evet bu kılıfları bulursak alalım mı?
Arkadaşlar baksanıza.
Evet olur.
Çok güzel. Alalım mı bir tane?
Olur.
Ama ilk önce
Kızlar.
Kılıfları bulursak.
o kılıf var mı ona bakalım.
Olsa ama olmasa bile bunlar çok güzel değil mi? Benim bunlar çok hoşuma gitti.
Hadi bakalım.
Hadi gelin bakalım.
Belki bakalım. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. iPhone 12.
12.
12 ve 13. Evet. 11 yok.
11 yok. 12 ve 13.
12, 13. Şöyle önce şuradan böyle kılıfları göstereceğim size. Bunlar ne? Çok güzeller. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel. Delireceğim. Oha. Bu gerçekten.
Bir şey söyleyeceğim. 13'ler full böyle.
Vay çok güzel. Ben şurayı çok beğendim. Şunlar aşırı iyi. Bakayım.
Kanka aşırı güzel.
13'lere bakın. <laughs> Abi şunlara bakın. Nerede? 12'ler nerede? Bu da çok güzelmiş. Ben böyle İnci bunları çok beğeniyorum.
Çok iyiler.
Ve şunları çok beğeniyorum. Aa bak İnci. Burada da aha çok güzeller var.
Güzel. Bunlar çok tatlı.
Ay çok güzel. Bunları çok beğendim gerçekten. Aslı Yaren'in, evet, Aslı Yaren aradığı kılıfı buldu arkadaşlar. Ağlamayın. <laughs> Ağlamayalım. Çok güzel. Bayıldım.
Anne.
Harikaymış arkadaşlar buna. Bir telefona takabilir miyiz?
3-4 tane alacağım ben bunu.
Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye.
3-4.
Şu an aşırı heyecanlısın değil mi?
Evet, birkaç tane alalım buradan.
Çünkü aradığın kılıfı buldun değil mi? Arkadaşlar uzun zamandır Aslı Yaren şunlardan istiyordu.
Ne ki o?
Bu 12 değil mi? Sakın ağlar valla.
Vallahi abimin gösterdiği silah.
12 değil mi? Değil mi? Ağlarız vallahi şu an. <laughs> Evet.
Ağlarım.
Lütfen. Arkadaşlar inşallah Yaren'in istediklerinden şanssızla bahtsızla bakar mısınız ya? Evet. <laughs> Bulduk arkadaşlar. İnşallah öyledir. <laughs> Odur. Ya.
Bakayım.
<laughs> Çok güzel. Sonunda aradığımız kılıfı bulduk mu Aslı Yaren? Gerçekten çok güzel arkadaşlar.
Evet. Çok tatlı öyle.
Bayıldım ben. Şimdi İnciş'e gidelim. İnciş neredesin?
Ben birkaç tane daha alacağım.
Sen hangisine bakıyorsun?
Ben hiç karar veremedim. Bunlar.
Şöyleler de var aslında. Şunlar da var. Ay Yaren şuna bak.
Anne.
Aa bu bizim aldığımız şeyden gelecek olan bir şey değil mi? Ay o da çok güzelmiş. Aslında ama onlar bir sonrakinde artık yeter bak.
Ya bir tane daha alalım.
Bir sürü kılıf alamayız. Bir tane kılıf.
Tamam, bir tane daha.
Bir sonraki alışverişimizde ilk buraya gelelim. Buraya belki o zaman yeniler de gelmiş olur.
Evet.
Ondan sonra ilk buradan alabiliriz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Aynen bence. Şu an senin elindeki harika. Çok beğendim ben onu. Bakayım. Bir saniye şunlara da bakacağım şunu.
Hello Kitty'li.
Aa bu da çok güzelmiş gerçekten. Hello Kitty'li arkadaşlar.
Yazıyor Hello Kitty. Evet.
Evet. Baksanıza bu da çok güzelmiş. Ama ben şu an senin bakayım hangisi daha güzel.
İşte ikisini de alalım. <laughs> Bak.
Hayır bir tane alacağım. Şu da çok güzel Aslı Yaren. Bir dakika.
İşte ben onu gösterdim az önce sana.
Evet. Şunu değil mi?
Evet.
Şu çok güzelmiş. Baba bakayım seninkine bakayım ben. Ha, yani doğrucu olmak gerekirse en güzel bu.
Böyle de var. En güzel bu.
Bu hangisi? Bakayım. Şu an hangisi? Ben en çok şu an şu ikisini beğendim. Yani şu an buna biraz şey kaldı bunların yanında.
O zaman bu ikisini alalım. Evet.
Bu ikisinin bir tanesini almak zorundasın.
Bu ikisini alalım o zaman. Neden?
Hangisini istersin? Yenisini. Bence bu çok güzel Aslı.
Ya ne alırsın? Ben hiç karar İnce.
Biz bunlardan alıyoruz İnciş. İnciş sen de bunlardan al. Bunlar çok güzel çünkü.
İnce aynı alalım. Ay bunu ben niye gidiyor?
Hangisini istiyorsun? Bu da çok güzel, bu da çok güzel. Karar veremiyorum şu an. Şu an İnci karar veremedi arkadaşlar. Biz aldık, biz şunu aldık arkadaşlar. Göster.
Bunu aldım.
Evet, biz bunu aldık. Bu çok hoşumuza gitti.
Burada çok fazla seçenek var.
Evet, gerçekten bunlar çok...
Ben seçemiyorum. Bu biraz fazla ağır ya.
Aa, yani çok da kullanışına dikkat et. Bakayım. Ay çok güzel bu.
Benim mi? Bana deme onu. İnci bir şey değil mi?
Arkadaşlar bence İnci kesinlikle bunu al yani.
Çok tatlı.
Bu harika bence, çok güzel. Hayır mı? Bunlar çok güzel. Bunlar benim çok hoşuma gitti.
İnci bu. O telefon kılıfı gibi.
Delireceğim. Arkadaşlar bu telefon kılıfını çok like atmanız lazım.
Böyle
Çünkü ben bir sonraki telefon kılıfını acilen çekmek istiyorum.
Arkadaşlar şimdi biz böyle bir kılıf aldık.
<laughs>
Arkadaşlar ben de böyle bir kılıf aldım.
Çok güzel ikisi de.
Biz bu videoyu çekelim çok
Biz burayı çok beğendik arkadaşlar. Bir sonrakinde yani kaç bin like gelirse yeni bir telefon videosu çekelim.
Bence arkadaşlar bu videoya 30.000 like gelirse.
Tamam.
Bence ne yapalım biliyor musunuz?
Evet, ne yapalım biliyor musun?
Arkadaşlar 40 bin like gelirse 2 tane.
40 bin. <laughs> Evet.
Tamam mı? 8,
30 bin like gelirse de bir tane çekelim, olur mu?
evet.
Evet arkadaşlar, İnci'nin dediği de Aslı Yaren'in dediği de mantıklı. O yüzden videoya like atın. Sizi çok seviyoruz.
Like atıp yorum atmayı unutmayın. Bay bayın.
Hoşçakalın. Bay bayın.